Fenerbahçe'nin kamp kadrosu açıklandı. Portekiz'e götürülecek oyuncular arasında Talisca dışında sözleşme feshi görüşmeleri devam eden Lincoln, yeniden kiralanması düşünülen Emre Mor ve kiralıktan dönen Miha Zajc yer almadı. Herhangi bir açıklama yok. Yönetime yakın sosyal medya hesaplarına bakılacak olursa kamp kadrosuna alınmayan Talisca'nın bir sakatlığı var, ancak kulübün resmi yayın organlarından Brezilyalı oyuncu için herhangi bir bilgilendirme yapılmadı. Sakatlığının ne olduğu meçhul. Sakatlık iddiaları artarken Talisca'nın nasıl bir sakatlık yaşadığına dair bir bilgilendirme ise bulunmuyor. Sambacı'nın yaklaşık iki hafta sürecek Portekiz kampına götürülmemesi ise durumunun ciddi olduğuna yoruldu. dört hazırlık maçında yok. Sarı lacivertliler kamp sürecinde Portimonense, Sunderland, Al Ittihad ve Benfica ile hazırlık maçları yapacak. Talisca'nın bu maçların hiçbirisinde forma giyemeyeceği öngörülebilir. Bu arada Sambacı'nın, Portekiz'e götürülmemesinin arkasında Marco Asensio transferi de yer alabilir. on numaraya Asensio isteniyor çünkü Jose Mourinho'nun on numara için Talisca'nın yerine yılda dokuz milyon euro verilmesi düşünülen Marco Asensio'yu istediği biliniyor. Hatta günlerce Portekizli teknik adamın Sambacı'yı istemediği haberleri de hala akıllarda.